Herkese selamlar. Bugün Türkiye'deki H R V sahiplerini kıskandıracak cinsten bir Vezel'le birlikteyiz. Japonya iç pazarı ve belirli bazı pazarlarda H R V yerine Vezel ismiyle anılıyor bu araç. Bu yanında gördüğünüz de herhalde en ilgi çekici versiyonlarından biri olan HuNT paketi. HuNT paketiyle biraz daha maceracı olarak konumlanıyor araç. Gelin hep beraber bu detayları inceleyelim ve Türkiye'deki H R V'den ne gibi farkları var onları konuşalım. Videonun başında da dediğim gibi H R V değil Vezel modeliyle birlikteyiz. Vezel ismi şuradan geliyor. İngilizce araç ve yani vehicle ve bezel kelimelerinin birleşiminden geliyor. Yani Honda bu arabaya, e, çok yönlü mücevher kutusu gibi bir araç demeye çalışmış aslında. Burada bir isim esprisi var bu şekilde. Ve bu araba sadece Vezel değil, aynı zamanda HuNT paketi. HuNT paketiyle birlikte bronz renk tampon ekleri, on altı inç köpek balığı grisi jantlar, su, yağ ve kire dayanıklı Toptec isimli döşemelerle birlikte geliyor. Arabanın teknik bilgisinden bahsetmek istiyorum. E H E V isimli hibrit ünite yer alıyor burada. Honda'nın kendine has hibrit teknolojisi de diyebiliriz. İki tane elektrikli motor, bir içten yanmalı motor yer alıyor. Elektrikli motorlardan bir tanesi jeneratör görevinde arabanın tarihine, yani arabaya tahrik vermiyor, arabanın yürümesini sağlamıyor. Tamamen batarya ile ilgileniyor. Benzinli motor gerek ihtiyaç olduğu durumlarda devreye giriyor. Diğer elektrikli motor ise aslında arabanın ana motoru, ana hareket ettirici motoru da diyebiliriz.
Benzinli motor performans isteklerinde veya belli bir hızın üstünde devreye girerken elektrikli motor, e, sıfırdan itibaren, yani arabayı çalıştırdığınız andan itibaren devrede. Benzinli motor asla tek çalışmıyor ama elektrikli motor tek çalışabiliyor. Burada aslında Honda, Nissan'ın e-Power'ı ile Toyota'nın tam hibrit sistemini bir potada toplamaya çalışmış. Benzinli motor yüz altı beygir güç, yüz yirmi yedi Newton metre tork sunuyor. Elektrikli motor ise yüz otuz bir beygir güç, iki yüz elli üç Newton metre tork sunuyor. Honda bunların kombine verisini açıklamayı tercih etmiyor, ayrı ayrı açıklıyor. Genel kombinede ise on nokta altı saniyelik bir sıfır yüz değeri sunuyor araç. Yani B segmentinin standartlarında diyebiliriz. Vezel'in ölçülerinden bahsetmek istiyorum size. Aynı zamanda hazır rakamlardan konuşuyorken satış adetlerini de vereceğim. Aracın en dişli rakibi Yaris Cross ve kendi marka içinde de Jazz Crosstar diye bir model var. Hibrit sistemlerinin öne çıkmasıyla Yaris Cross ve Vezel veya Türkiye'deki H R V sizin, e, radarınıza girebilir. Bu yüzden de bazı ölçüleri, hani sizin isteğiniz kullanışlılık mı yoksa daha kompakt küçük bir şey mi istiyorsunuz? Onun kararını size bırakmak adına, e, bu videoda biraz ölçülerden de bahsedeceğim. Jazz Crosstar'da iki bin beş yüz otuz milimetrelik bir aks mesafesi varken Yaris Cross'ta iki bin beş yüz altmış milimetrelik bir aks mesafesi var. H R V'de ise iki bin altı yüz on milimetrelik bir aks mesafesi var. Yani hem küçük kardeşi diyebileceğimiz Jazz'dan hem de en dişi rakibi Yaris Cross'tan daha iyi bir diz mesafesine veya iç yaşam alanına erişebilirsiniz H R V'de bu aks mesafesiyle. Bagaj hacminde ise aslında H R V'de veya Vezel'de Honda biraz iç mekana katıp bagajdan çalmış diyebiliriz. Çünkü hem iç mekandaki geniş alan hem de Magic Seat'i katınca bataryaları koyacak bir yer lazımdı. Onun için de bagajı feda etmişler. Ve Yaris Cross'un üç yüz doksan litrelik bagajına karşın, e, Vezel'de veya H R V'de üç yüz on altı litrelik bir bagaj yer alıyor. Aynı hibrit sistem Fit'te veya Jazz'da da yer aldığı için Fit Cross'lar veya Jazz Cross'lar, onda da üç yüz dört litrelik bir bagaj söz konusu. Böyle baktığımızda aslında, e, eğer benim önceliğim bagaj değil, iç mekanı ferah olsun, kullanışlı olsun, e, tercihindeyseniz Vezel sizin için biçilmiş kaftan. Ama ben, e, biraz daha kullanışlı bir bagajı olsun, iç mekanda sınıf ortalamalarında olsun istiyorum derseniz Yaris Cross o anlamda daha avantajlı durumda. Bir de bu araçlar crossover S U V diye geçtiğinden yerden yüksekliğini merak edebilirsiniz.
Fit Cross'lar veya Jazz Cross'lar yüz altmış milimetre yerden yüksekliğe sahip. Vezel yüz doksan beş, Yaris Cross ise yüz altmış milimetre yerden yüksekliğe sahip. Yani aslında hem ferah bir iç mekan hem de daha crossover S U V tüketicisine, e, hizmet edecek yerden yüksekliğe sahip Vezel. O yüzden aslında siz ben daha böyle crossover S U V'de olduğumu hissetmek istiyorum tercihindeyseniz yerden yükseklik konusunda da Vezel o anlamda öne çıkmakta. Satış adetlerine de gelirsek, e, sadece K K T C'yi aldım. E, Japonya veya Türkiye'yi katmadım buna. sekiz yüz seksen bir adet. H R V'de otuz altı adet satılmış burada. H R V'lerin büyük olasılıkla yüzde doksan doksan beşinin buradaki Honda bayisinden çıktığını düşünüyorum ben. Onlar sıfır sıfır araçlar. Burada yani şu an incelediğim gibi geri kalan bu sekiz yüz seksen bir Vezel'in de büyük çoğunluğunun Japonya'da kullanılmış plakasız araç ol-, olarak buraya geldiğini düşünüyorum. Toplamda da dokuz yüz on yedi adet iki bin yirmi dört yılında, e, Vezel artı H R V satılmış bu araçtan yani. En yakın rakibi dediğim Yaris Cross'tan ise yüz yetmiş beş adet satılmış. Yani aradaki satış adedi farkını görüyorsunuz siz de. Aslında Japonya'da tam tersi. Yaris Cross daha fazla satıyor. Vezel biraz daha geriden takip ediyor onu. Ama Kıbrıs'ta Vezel daha çok sevilen bir model olmuş. Herhalde kullanışlılığı en çok arttıran ve hani bu modellerin alameti farikası diyebileceğimiz şeyi Magic Seats diye geçen Türkçe sihirli koltuklar. Bu şekilde yukarı katladığınızda bu ortasıyla birlikte yukarı katlanıyor. Burada kocaman aslında bir alanınız yer alıyor. Yani arka koltuktaki kullanım tercihinize göre eğer böyle çok yüksek saksı veya, e, bagaja tam sığdıramadığınız valizleri vesaire buraya yerleştirebilirsiniz. Hatta benim tahminimce buraya bir, e, bagaj boy bir de kabin boy valiz rahatça sığabilir. Yani tek koltuğu, e, katladığınızda bile. Genel kullanım bu şekilde. Yani hem bu versiyonun su geçirmez ve kire dayanıklı koltukları bir de bu birleşince aslında tam böyle kampa veya doğaya gitmek isteyenler için biçilmiş kaftan bir paket sunuyor arka koltuklarda.
Vezel'in arka iç yaşam alanındayım ve bence arabanın en dikkat çeken noktası döşemeleri. Haki yeşili ve lacivert renk kombinasyonuyla oluştuğu için ister istemez bir dikkat çekiciliği, renkli bir iç mekanı olduğunu söyleyebilirim. Baş mesafesini göstermem gerekirse ben bir seksen boyundayım. Böyle tam Dik oturduğumda üç parmaklık bir baş mesafesi kalıyor. Sınıf standartlarında diyebiliriz buna. iki bin altı yüz on milimetrelik aks mesafesi burada kendini hissettiriyor. Ön koltuk bana göre ayarlı ve burada hani çok rahat bir diz mesafesi var. Ortada şaft tüneli olmadığı için rahatlıkla ayağınızı koyabiliyorsunuz. Ortaya idariyeten de olsa biri oturduğunda ayakları için rahat bir yer bulabiliyor. Burada herhangi bir cep yok. Burada böyle bir cep var ve küçük hani telefon koyabileceğiniz bir cep yer alıyor. Burada da saklama gözleri yer alıyor. Hatta bu bayağı derinmiş yani böyle elim girdi içine. Burada da bir cebiniz var. Kapı altında bir cep yok. Onun yerine tutamak kısmını küçük bir cep yapmışlar. Burada da bardaklık var ama oraya da bir işaret koymuşlar. Ağzı açık olan içecekleri koymayın. Yani buraya anca pet şişe vesaire koyabilirsiniz veya teneke kutudaki içeceğinizi koyabilirsiniz. Haki yeşili burada da devam ediyor. Onun dışında buralar sert plastik. Burada deri kap, yani suni deri turuncu dikişli bir şey var. Bu ikisi aslında kapının kalite algısını yükseltse de tabii ki sınıf standardı sert plastik. Arka tarafın aydınlatmalarını böyle yapmışlar. Bence bu çok hoş bir detay yani bu segmentte böyle hani insanın hoşuna gidiyor yani daha üst segment hissettirecek bir şey. Ama bu araçta cam tavan olmadığı için e, bu şekilde bir aydınlatma kullanmışlar. Ön iç yaşam alanındayız. İlk olarak anahtarı göstereyim. Böyle klasik aslında Honda'nın anahtarsız giriş çalıştırma olan araçlarındaki anahtar yapısı yer alıyor burada. İlk olarak arabayı çalıştıracağım. E H E V teknolojisinden dolayı araba sessizce çalışıyor. Bir kısmı analog, bir kısmı dijital olan bir göstergeye sahip araç. Direksiyon tasarımı Türkiye'deki H R V'lerle aynı. Hani iç mekan tasarımında aslında çok bir farklılık yok. Buraya aftermarket bir ekran takılmış ama biraz bana abartı geldi bu araba için. Yine de hani kullanıcısına çoğu şeyi sunuyordur diye düşünüyorum. Dijital bir klima yer alıyor. Bu araç e, altı tane olan donanım paketinin üçüncüsü, yani orta seviye diyebiliriz e, Vezel'in donanım ailesi içinde. Onun dışında torpidosu çok güzel, yumuşacık açılıyor. Yani bu segmentin üstünde bence.
Onun dışında burada, e, bardaklıklarınız yer alıyor. El freni, eğim iniş ve sürüş modları yer alıyor. E, şanzıman burada daha klasik bir yerleşim tercih etmiş Honda. Burada saklama gözleriniz yer alıyor. Bir Type-C bir de U S B'niz var. Onun dışında kapıda küçük bir cebiniz var. Tutamağın orası da altı kapalı olduğu için yine oraya da telefonunuzdu vesaire gibi küçük şeyler koyabilirsiniz. Yine kapı full sert plastik gitse de işte burada haki kullanımı, burada yine deri olması, orada piyano black olması, e, kalite intibasını özellikle metal kapı şeyinde düşününce arttıran bir detay. Diğer Honda modellerindeki gibi böyle bütünleşikmiş izlenimi olan havalandırma kanalları yer alıyor. Genel olarak aslında iç mekan bu şekilde. Şöyle şeyi de göstereyim. Aydınlatmalı, e, şey var. Burada, e, S O S ve aydınlatmalar var ama aslında bu efekti burada da yapsalarmış çok güzel olabilirmiş.
Şimdi de Vezel'in sürüş izlenimlerinden notlar aktarmak istiyorum size. İlk olarak az ileride bir e, tümsek yer alıyor. Tümsekten geçişte normalde bu segmentte ve sınıfın en yükseklerinden biri olduğunu düşünürsek daha sarsıntılı bir geçiş düşünürsünüz ama em, yani o sarsıntıyı emebiliyor, o anlamda güzel ama e, yol sesi anlamında hala sıkıntılı araç. Onu da segmentine veriyorum şu anlık. Hani hem Japon oluşu hem B segment oluşu. Ama onun dışında hani yüz doksan beş milimetre gerçekten ciddi bir yükseklik bu sınıf standartlarını düşününce. Özellikle en dişli rakibi Yaris Cross'un yüz yetmiş olduğunu düşünürsek tabii ki milimetre cinsinden konuşuyoruz ama bu kü-, birkaç milimetre bile arabanın dinamiğinde çok şey değiştirebiliyor. O anlamda çemberden dönerken vesaire, e, yana yatma eğilimi anlamında başarılı olduğunu söyleyebilirim. Genel olarak şehir içindeki ulaşımda günlük hayatınızın güzel bir parçası olabilecek araç. Ama tabii ki motor gaza bastığınızda vesaire kendini hissettiriyor. Bu E H E V sisteminin ben iki litreyle daha pürüzsüz, daha iyi çalıştığını düşünüyorum. Bu B segmentinde belki maliyetlerdi, belki sunulan bataryanın küçüklüğünden vesaire benzinli motora daha çok iş düşüyor. Bunun dışında bu araba makyajlı model. Makyaj öncesinde elektrik motoru daha si-, sinir bozucu bir ses çıkartıyordu. Bu mesela daha düzeltilmiş bir paket sunuyor. Makyajla herhalde sistemde bir revize yaptılar. Bunun da farkını hissedebiliyorsunuz sürüş sırasında. S-, segmenti düşününce Türkiye'de genelde C H R'la çok kıyaslanıyor. Güncel C H R burada Toyota bayisinde var ama Japonya'da satılmadığı için sadece Toyota bayisine mahkumsunuz C H R alabilmek için. E, tabii
Satış rakamları olarak da şu an C H R'dan daha fazla satıyor Vezel. Bunun hani hem Honda bayisinin olması hem Japonya'dan geliyor olması büyük etkenler. Güncel C H R ailemde olduğu için ondaki tecrübeme göre düşünürsek ondaki bir sekiz hibrit sistem daha atik ve, e, tabii ki orada şeyin farkında hissediyorsunuz. Vezel Honda Fit'in yani Jazz'ın temellerinden yükselirken C H R Corolla temellerinden yükseliyor. Yani temelini aldığı binek otomobil arasında segment farkı olduğu için ister istemez yalıtım, sürüş karakteri gibi şeylerde bunun farkını hissediyorsunuz. O yüzdendir ki zaten Toyota'da C H R dışında bu segmentte Yaris Cross diye bir model de daha sunuyor. Yaris Cross birebir bu arabanın aslında sunduğu izlenimlere yakın bir araç. Orada tabii dediğim gibi kullanışlılık, sürüş karakteri veya sizin tasarım beğeninize göre değişecek bir sonuç var. Ama genel olarak gündelik hayatta sizi mutlu edecektir. Özellikle Kıbrıs yollarını ve, e, kötü hava şartlarındaki ortamını düşündüğümüzde Kıbrıs'ın, e, Vezel'le keyifli yolculuklar yapabilirsiniz. Hem yerden yüksekte oturma ihtiyacınıza, e, cevap verir, hem, e, düşük yakıt tüketimi hem de kullanışlı sayılabilecek segment standartlarındaki iç mekanıyla belki sizin birden çok isteğinizi tik atabilecek bir araç.
HuNT paketiyle kendine has bazı özelliklere kavuşan Honda Vezel'i bugünkü videomda konuk ettim. Siz bu araç hakkında ne düşünüyorsunuz? Sizce Honda Türkiye H R V ürün gamına bu Vezel'de olduğu gibi bir HuNT paketi eklemeli mi? Yorumlarınızı merak ediyorum. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hepinize iyi günler dilerim.